Arkadaşlar hepinize merhaba. Toyota Corolla otomobillerde e, Eco modun nasıl kapatıldığını göstereceğim şimdi sizlere. Şöyle kamerayı yakınlaştırayım. Önce ayarlar menüsüne gidiyoruz. Buradaki ayarlar menüsünde sayaç ayarları kısmına getirip OK tuşunu basılı tutuyoruz. Şuradaki OK tuşunu. Ondan sonra burada aşağıya doğru indiğimizde arkadaşlar Eco yazıyor. Şurada gördüğünüz gibi Eco. Eco şu an bende aktif. Buna basılı tuttuğumuzda off yapıyoruz ve Eco modu kapanıyor. On yaptığımızda şöyle gördüğünüz gibi Eco modu açılıyor. Eco modu özellikle uzun yolculuklarda, otoban yolculuklarında oldukça iyi. Çünkü e, aracın daha ekonomik bir şekilde seyretmesini sağlıyor. Şehir içinde böyle biraz e, nasıl söyleyeyim size, daha geç vites attığı için, e, pardon daha erken vites attığı için aracı da her zaman düşük devirde tutuyor ve otomobilin daha yak- az yakıt tüketmesini sağlıyor. Ancak e, tabii ki biraz daha gaz pedalı hissi düşük oluyor. Eco modu kapattığınızda araç biraz daha canlı bir hale geliyor. İster Eco modda isterseniz de Eco modsuz kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.